Kuzey Afrika ülkesi Fas'ta altı virgül sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yerel saatle yirmi üç ondaki depremin merkez üssü Marakeş olarak kaydedildi. Son açıklamaya göre ölü sayısı altı yüz otuz ikiye yükseldi. Yıkılan binalarda arama kurtarma çalışmaları devam ederken can kaybı sayısının da artabileceği belirtiliyor. Yerel kurumlar, emniyet güçleri ve sivil savunma ekiplerinin deprem nedeniyle oluşan zararın tespiti ve gerekli yardımın ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için tüm imkanlarını seferber ettiği vurgulanan açıklamada vatandaşlar sakin olmaya ve paniğe kapılmamaya çağrıldı. Fas Ulusal Jeofizik Enstitüsü, Marakeş kentinde meydana gelen yedi büyüklüğündeki depremin ülke tarihinde son yüzyılın en büyük depremi olduğunu söyledi.